Bence hemen çıkalım.
Biz de gidelim. Ali'den haber gelmesine var daha.
Bu kadar kalabalığa gerek yok.
Rıza baba, kusura bakmazsanız birlikte çıkalım.
Neden Hüsnü? Burada işimiz yok mu?
Var tabii. Ama Erdal demek Azmi demek. Azmi demek kayıp kız demek bu saatten sonra. Hatta Maruf demek. İpin ucunu bir yerden tutalım artık müsaadenizle.
Haklısın başkomiserim. Operasyon senindir. Hadi bakalım, kolay gelsin hepinize.
Sağ olun Rıza baba.
Gördünüz mü başkomiserimi? Nasıl vurdu masaya yumruğu? Koskoca Rıza Baba'ya nasıl kafa tuttu?
Ya saçmalama.
Yo, valla ben de gördüm abi.
Ben de işte budur dedim.
Herhalde. Kolay mı kardeşim başkomiser olmak?
Ya dalga geçmeyin hadi. Alalım şu Erdal'ı, geyik sonra.
İçeriği görmeden mi dalacağız?
Öyle olacak mecburen.
Erdal boş gezmez. Yanında kim varsa onlar da.
Arda, Volkan siz arka tarafa bakın.
Tamam abi, merak etme.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Allah belanızı versin pislik herifler.
Tamam, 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 sakin ol kız. Tamam.
Bu ses ne? Kız mı var içeride?
Usta, bunlar Efsun'u burada mı tutuyor?
Bu kadar şans olur mu ya?
Neden olmasın? Azmi kaçırtmadı mı kızı?
Tamam sakin. Çok dikkatli. Kıza zarar gelmeyecek. Herkes dikkatli.
Yeter lan! Ne oluyor lan gözümüzün önünde böyle? Oyun mu oynuyoruz burada aslanım? Çocuk işi mi bu?
Sen kimle konuşuyorsun lan aslanım aslanım ha?
Maruf tamam Maruf. Erdal bir rahat dursana sen de ya.
Durmuyorum lan. Durmuyorum. Ne yapacaksınız? Vuracak mısınız beni? Ha? Hadi lan. Hadi lan. Yer mi lan? Hadi vursanıza lan.
Polis kaldır elini!
Polis! Ne oluyor lan?
Koşun koşun arkaya doğru. Hadi.
Ekibe bak be! Özlediniz mi beni?
Maruf burada usta. Maruf burada.
Ne? Maruf mu?
Ha? Özlediniz mi?
Bu sefer nereye kaçacaksın lan? Ha?
Kim kaçıyor lan sizden?
Koşturmasana lan. Şş, bekle.
Hadi oğlum hadi. Azmi Bey'e haber vermemiz lazım.
Uzatma, çık dışarı!
Sen de yolun sonundaydın Hüsnü Çoban. Ne oldu? Kim yolcu ediyordu seni? Unuttun mu?
Maruf! Geberip gidiyordun. Bir kez daha bassam tetiğe, oradan cesedini kazıyacaklardı. Alayınızın canını okudum o gün. Ne çabuk unuttun Hüsnü Çoban. Ne oldu? Sesin kesildi.
Usta, usta. Koru beni.
Korkuyorsun değil mi? Korkacaksın tabii lan. O gün ölmedin. Ama bugün öleceksin Hüsnü Çoban.
Usta, koru beni. Maruf!
Maruf! Maruf!
İyisin değil mi?
Korktum dedi usta. Bana korktum dedi.
Halt etmiş kardeşim benim.
Bambaşka bir şehir.